Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, Python'daki sihirli metotlara odaklanacağız. Sihirli metotların rolünü ve kullanımını adım adım dikkatlice açıklayacağız, ayrıca her türden temsilci metotları ve örneklerini sunacağız. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Python'daki sihirli metotlar, özel metotlar, sınıflara benzersiz davranışlar kazandırmak için özel olarak adlandırılmış metotlardır. Örneğin, init ve str gibi çift alt çizgi, dunder ile çevrelenmiş olmalarıyla karakterize edilirler. Bu nedenle, bunlara dunder metotları da denir. Sihirli metotları tanımlayarak sınıfların standart davranışlarını özelleştirebilirsiniz. Örneğin, add metodu tanımlanarak, plus operatörünün davranışı değiştirilebilir. Init metodu, bir nesne oluşturulduğunda otomatik olarak çağrılan kurucu bir metottur. Str metodu, insan tarafından okunabilir bir string temsili döndürür. Print ve str fonksiyonları tarafından çağrılır. Repr metodu, hata ayıklama amaçları için bir string temsili döndürür. Repr fonksiyonu ve yorumlayıcıda gösterim sırasında kullanılır. Sihirli metotlar kullanılarak aritmetik operatörler aşırı yüklenebilir. Örneğin, add metodu, plus operatörünün aşırı yüklenmesini sağlar. Ayrıca karşılaştırma operatörlerini de aşırı yükleyebilirsiniz. Örneğin, eq metodu eşitlik operatörünü aşırı yükler.
Liste veya sözlük gibi davranan sınıflar oluşturabilirsiniz. Len metodu, eleman sayısını döndüren bir sihirli metottur. `__getitem__ metodu, indeks ile erişim sırasında çağrılır. `__setitem__ ve `__delitem__ metotları, eleman yazılırken veya silinirken çağrılır. Bir nesnenin for döngüsünde yinelenebilir olması için şunları uygulayın. Enter ve exit metotlarını tanımlayarak with ifadesi için öncesi ve sonrası işlemleri uygulayabilirsiniz. Call metodunu tanımlayarak bir örneği fonksiyon gibi çağrılabilir hale getirebilirsiniz. Python'daki sihirli metotlar, sınıflara doğal ve sezgisel davranış eklemenin güçlü bir yoludur. Her metot belirli bir amaca sahiptir ve bunları doğru şekilde uygulamak daha esnek ve Pythonic kod yazmanıza olanak tanır. Sihirli metotlar, Python nesnelerinin perde arkasında nasıl etkileştiğini ve davrandığını destekleyen, görünmez bir arayüz olarak hizmet eder. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin.
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu kanalın içeriğini beğendiyseniz, lütfen abone olmayı düşünün.